Kıymetli dinleyenlerimiz, Muhyiddin İbnül Arabi'nin telif eylediği Evradun Usbu'iyyetün yani Haftalık Evrat adlı kitabından Salı Gecesi duasını okuyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi enteşşedidul batş, el-elimul ahz, azimul kahril müteali anil eddadi vel endad, vel münezzehi anis sahibeti vel evlad. Şanuka kahrul a'dai ve kam'ul cebbarin. Temkuru bimen teşâ'u ve ente hayrul makirin. Es'eluke biismike ellezî ahazte bihin nevâsî ve ahracte bihi minas sayâsî ve kazefte bihi r-ru'be fî kulûbil a'dâ ve eşkayte bihi ehleşşekâ. أن تمدني برقيقة من رقائق اسمك الشديد تسري في قواي الجزئية والكلية حتى أتمكن من فعل ما أريد، فلا يصل إلي ظلم ظالم بسوء ولا يسطو علي متكبر بجور، واجعل غضبي لك وفيك مقرونا بغضبك لنفسك، واطمس على وجوه أعدائي وامسخهم على مكانتهم، واشدد على قلوبهم، واضرب بيني وبينهم بسور له باب، باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. إنك شديد البطش أليم الأخذ، وكذلك أخذ ربك إذا أخذ القرى وهي ظالمة، إن أخذه إن أخذه أليم شديد. رب أغنني بك عمن سواك غناء يغنيني غاية الغنى عن كل حظ يدعوني يدعوني إلى ظاهر كل خلق أو باطن أمر، وبلغني غاية تيسيري، وارفعني وارفعني إلى سدرة منتهاي وأشهدني كون الوجود دوريا والسير كوريا حتى أعاين سر التنزيل حتى أعاين سر التنزيل إلى النهايات والعود إلى البدايات حتى ينقطع حتى ينقطع الكلام وتسكن حركة اللام وتمحى عني نقطة الغين ويعود الواحد إلى الاثنين. إلهي يسر علي بالسر الذي يسرته على كثير من أوليائك تيسيرا يعجم عني غيم غنائي، وأيدني في ذلك كله بنور شعشعاني بحطف يحطف بحطف يحطف بصر كل حاسد من الجن والإنس، وهب لي ملكة الغلبة لكل مقام، وأغنني عمن سواك غناء يثبت فقري إليك إنك الغني الحميد الولي المجيد الكريم الرشيد. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İlahi, senin baskın şiddetli, yakalaman elem vericidir. Kahrın azimdir. Zıtlardan ve eşlerden yücesin. Eş ve çocuktan münezzehsin. Düşmanları kahretmek, zorbaları ezmek senin şanındır. Dilediğine tuzak kurarsın, sen tuzak kuranların en iyisisin. Kimi perçemlerden yakalayıp müstahkem kalelerden çıkardığın, düşmanların yüreklerine korku saldığın, bedbahtları mutsuz kıldığın ismin hakkı için senden istiyorum. Şiddetle yakalayan isminin kullarından birini bana yardım olarak gönder ki, benim cüz'i ve külli kuvvetlerime sirayet etsin. Böylece istediğimi yapabileyim. Hiçbir zalimin zulmü bana erişmesin. Hiçbir zorba zulümle beni korkutmasın. Öfkemi senin için, seninle ve senin öfkenle birlik kıl. Düşmanlarımın yüzünü ört, onları oldukları yerde başka varlıklara döndür. Kalplerini bağla, benimle onlar arasına bir sur çek. Bu surun bir kapısı olsun, içi rahmet, dışı ise yönelenlere azap olsun. Çünkü senin baskın şiddetli ve yakalaman elem vericidir.
Rabbin haksızlık eden memleketleri onların halkını yakaladığında onun yakalayışı işte böyle şiddetlidir. Muhakkak onun yakalaması pek elem vericidir, pek çetindir. Rabbim, beni seninle müstağni kıl ki senden başkasına muhtaç olmayayım. Bana öyle bir zenginlik ver ki hiçbir hazza ihtiyaç duymayayım. Beni her mahlukun zahirine veya batınına çağıran bir şeye meyletmeyeyim. Beni kolaylaştırılmışlığın en son noktasına ulaştır. Beni sidre-i müntehama vardır. Varlığın devirselliğine, seyrin küreselliğine şahit kıl. Ta ki tenzilin sonlarına gelişinin, başlangıçlara dönüşünün sırrını göreyim. Ki kelam kesilsin, lamın hareketi dursun, benden gaynın noktası düşsün, bir ikiye dönsün. Allah'ım, birçok velin için kolaylaştırdığın sırrınla benim için de kolaylaştır. Öyle bir kolaylaştırma ki müstaniliğimin bulutunu dağıtsın, bunların tümünde parıldayan bir nurla beni destekle. Bu nur cinlerden ve insanlardan her hasetçinin gözünü kamaştırsın. Bana her makama galip gelme melekesini bahşet. Beni senden başkasından mustani kıl ki sana muhtaçlığım sabit olsun. Çünkü gani ve övgüye layık olan Hamid sensin. Veli, ulu, kerem sahibi ve doğrultan sensin. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, ehli beytine ve tüm ashabına salat ve selam et. Kıymetli dinleyenlerimiz, Muhyiddin İbnül Arabi'nin telif eylediği Evradun Usbu'iyyetün, yani haftalık evradın Salı gecesi virdini dinlediniz.